Arkadaşlar ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Evet, hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Kerem ne yapıyorsun?
Building
Bu yıl serisi arkadaşlar.
Building.
Güzel olacağını düşünüyorum. Yani yanımda Kerem var.
Ben de. Yavaş kazıyorum. Şimdi ne yapalım?
<laughs> Ben burayı kazacağım.
Ben de kendime böyle bir set çekelim mi?
Mal mısın ya? Game moddaki set çekelim diyorsun.
Neden? Bakma, birbirimize bakmayalım.
Ne gerek var?
Nasıl yapalım şimdi?
Ya öyle bir seri olmayacak Kerem. Ortak bu. Her şey.
Hı.
Çekil lan. Taklacı. Çekil lan taklacı. Kerem sen ev yapmaya başla bir yere.
Tamam.
Ben yolu yapacağım şimdi.
Malzemelerimiz.
Malzemeleri kendin seç. Ben yol yapacağım çünkü.
Tamam.
Çünkü ben yol yapacağım salak. Evet şöyle black wool alalım arkadaşlar. Bir de normal wool alalım.
Şöyle şu dursun.
Evet şöyle. Fazla konuşma. Konuşsa tövbe tövbe fazla konuşma diyorum. Fazla konuş ama saçma sapan sesler çıkartma. Ok. Lan. Çok saçma bir şey yaptım.
Şuraya yapıyorum bak. Şuraya, buraya,
Bir dakika. Kerem bekle. Bekle. Sakin. Neredesin?
buraya.
Bak. Yol böyle olacak. Tamam mı? Ne kadar uzunluklu olsun?
Hı hı. Bilmiyorum ki, bayağı olsun işte. Kenarına evler yapalım.
Şöyle bir dakika. Hemen yapmaya başlama da.
Şuradan şuraya bir tane ev yapacağım şimdi. Girişi böyle.
Yol bu kadar yeter mi şimdilik?
Bakayım.
Bak.
Yeter.
Tamam.
Şurayı istersen kapatayım.
Nereye?
Şurayı toprakla kapat.
Bekle. Tamam. Kırsana onu.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada biz video bayağı atacağız. Kerem yakın sürede ne yazık ki gidecek evine İzmit'e. Fakat ve lakin ben video atmaya devam ederim. Arda yok. Arda gelmez Arda'yla. Şurası 4. Şöyle. Yok lan yanlış yaptık. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1.
1, 2, 3, ok. 1, 2, 3. Kerem tam tutturmuşum lan ayarını. Yol güzel oluyor mu?
Evet.
Oldu mu?
Oğlum güzel oluyor.
De Kerem böyle çirkin evler yapma ya. Bu ne?
Hı.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yo.
Kır şunların hepsini. Kır. Dalga geçiyor çocuk benimle ya. Anna delirmiş.
Kapı güzel oldu değil mi şurası kapının?
Hayır.
Şuralara blok yerleştirsene.
Sen her şeyi kırdın mı oradaki?
Hı hı.
Girişi de kır.
Yeşil.
O tahta blokları koyduğun yere.
Kırdım.
Şimdi ben geleceğim.
4,
Yol nasıl oldu ama?
3, 3, 3, 3.
Şuraları dolduralım. Evet.
Şurada var bir tane.
Bu arada arkadaşlar odaklandığımda fazla konuşamazsam özür dilerim.
Ben de.
Sen zaten ağzını açmıyorsun ki.
<laughs> Şimdi ne yapacağız şuraya? Yanlarını şöyle çit koyayım mı?
Çit koyma, çit koyma. Benim güzel bir fikrim var. Evet. Heh. Çit yerine.
Hı, güzel.
Evet.
Tamam, birlikte koyalım.
Heh.
Uzun olacak o ya.
Evet.
Sen kır ben koyayım.
Heh.
Sen kır ben koyarım. Kır sen ben koyarım.
Şuraya bahçe yap. Şuraya bahçe yap. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oraya bahçe yap işte sen.
Şurayı kazayım mı?
Nasıl? Ya kazma Kerem, Kerem, Kerem.
Şuraları böyle çizgi yapacağım. Ben kazmayacağım.
Bahçe yapacaksın oraya.
Tamam.
Yerler çimen olacak. Kır orayı da. Fazladan uzatmışsın.
Koy.
Nerede? Bekle. Heh.
Tamam. Şimdi bahçeye çit yapayım mı?
Ne?
Çit çit.
Yap bahçe.
Şöyle başlayayım.
Evet, böyle güzel oldu. Ben bu... Yuh, evden uzun lan o bahçe. Kerem bak ciddi söylüyorum, seni döveceğim, atacağım bu seriden seni Kerem. 5 dakikadır hiçbir şey yapamadık.
Hı.
Kerem Allah aşkına. Adam gibi şeyler yap ya Kerem bak.
Bir dakika dur.
Bir dakika dur diyorum da bir bok yapamıyorsun. Kapat ya videoyu al. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kerem'le bir tartışma oldu. Özür dileriz bu yüzden.
Oldu mu?
Ne oldu mu?
Bahçe.
Ha, bir de abartma dedim Kerem özellikle. Bak yine sinirlendiriyorsun Kerem.
Tamam. Tamam da.
2-3 tane çiçek koyacağım.
Oldu.
Altlarına da vazo koy onların.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu videoda Kerem olursa bu seri böyle geçecek. Bağıra çağıra video yapacağız.
Vazo.
Süper ya, ben de evi yanlış yaptım. En azından benimki Kerem gibi bir hata değildi. Çocuk bakıyorum klasik bir bahçe yapacaksın diyorum. Çocuk gidiyor her yere çiçek yerleştiriyor. Kerem bak hala gülüyorsun he. Bak daha çok sinir ediyorsun beni.
Ha, bozuyorum da.
Bir de bu videoda facecam olacaktı. Facecam olsaydı var ya. Seni döverdim. Şöyle. Kerem yatak koy yat.
Hı. Bir dakika.
Bir dakika deme işte.
Yatağı alacağım.
Yat çabuk. Yat.
Neredesin yoktu. Oy.
Hadi. Yattın mı?
Çok güzel.
<laughs> Çok sıcak ya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya şöyle koyalım.
Şimdi vazoyu bulmam lazım.
Şimdi. Ay ya. Kendi kendine blok koyuyor. Ben böyle hassasiyete.
Vazoyu keşke nereden bulsam.
Ev büyük mü oldu lan? Aynen çok büyük oldu. Fazla büyük olmasın. Değil mi?
Hı.
Arkadaşlar bu arada bağırayım mı? Fazla sesim gelmiyor olabilir. Kulaklıkla çekmiyoruz. Kulaklık. Bu videoya bakarız. Olmazsa kulaklıkla çekeriz arkadaşlar. Ama kulaklıkla çekince de Kerem'in sesi az gelir. Çünkü yanımda. 1, 2, 3, 4. Tamam 4.
Altı ne koy? Çiçeklerin altına ne koyacaktım?
1, 2, 3, 4. Ne, nasıl ne altına ne koyacağım?
Boş ver.
Bak şunu kır işte.
Ben koymadım. Yani koymuşumdur. Silmiyorum.
Sen koymadın. Ben koydum Kerem. Tamam.
Yanlışlıkla koydum, tamam.
Evet şöyle. Ya çok hassas ya.
Ne?
Telefon. Evet şöyle çekelim.
Ev güzel olacak inşallah. Kerem izin verirse, Allah izin verirse.
Saksı. Oldu.
Evet, şöyle dolduralım.
Saat saat arıyordum, sonunda buldum.
Ben böyle kocaman yer yaptım. Sen bir saattir bir bahçeyi yapamadın. Surprise.
Gidiyor. Tamam. Güzel oldu mu?
Ne?
Bahçe.
Bahçede insanlar hiç oturmayacak mı? 4 tane çiçek var. Salak gibi yerleştirmişsin.
Ne?
Sadece köşelere koy Keremciğim. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Döveceğim. Kötü ayrılacağız. Okey?
Hı.
Hı? O ne? Hı?
Oo, bak şuraya çit. Ay. Ya. Burada çit yok. Çit koysana.
Sen koy ya.
Ama ben de çit koymamıştım. Şimdi çit bakalım.
Ev yapıyoruz, adam şurada çit yok, şuraya çit koy diyor. Değişik. 1 2 yok.
Şuraya çıkalım.
3 4 5 6.
Şunu şuraya. Tamam.
Evet, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Oyun kastım. Şimdi cam nerede? Cam cam cam. İnce cam mı yapalım? Kalın cam mı?
İnce cam yap. Tamam. Oturak yapayım.
Çabuk ol Kerem.
Hı?
Çabuk ol.
Hı.
İnce camlar çok sıkıntı ya.
Ha, öyle mi oturak?
Oyunun yapımcıları şu ince cama bir çözüm bulmaları lazım.
Öyle. Bence de. Tek koyunca iğrenç gözüküyor.
Ne?
Tek koyunca iğrenç gözüküyor.
O değil, koymak sıkıntı. Bak Kerem, fikrim nasıl ama?
Ha, güzel.
Çünkü ben yaptım. Bak ama abin nasıl yapıyor işte. Öğreneceksin. Benim gibi güzel yapı yapan insanlardan öğreneceksin bunu.
Yanlış.
Kaç dakika olmuş video? 12 dakika olmuş Keremciğim. Arkadaşlar ben buraları böyle yapayım. Kerem de şu inşallah bahçeyi bitirsin.
Ben bir oyundan çıkıp geleyim oyunu.
Biz hemen gelelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı süre geçti arkadaşlar. Biz coştuk Kerem'le daha temin. Çok güzel anlardı.
Evet.
Tabii ki de öyle kötü bir şey değil.
Ne?
Sadece alt üstü bir ateş yaktık. O kadar. Evet devam ediyoruz. Bu arada size 2 saniye gibi gözükebilir fakat biz 1 saattir uğraşıyoruz. Evin içi bitti, biraz sonra göstereceğim. Kerem şurayı bir tamamlasana.
Tamam.
Tamamlasaydın iyiydi. Evet bir dakika Kerem içini gösterelim ilk önce. Bir şurası bitsin.
Hı. Kapat.
Tamam. Evet arkadaşlar evimiz böyle oldu. Sonunda Kerem bahçeyi bitirebildi.
Evet.
Evin girişi böyle arkadaşlar.
Hı hı.
Bir dakika Kerem kötü olmuş.
Şuraya.
Giriş. Bak böyle daha iyi gözüküyor değil mi? Evet böyle daha iyi oldu arkadaşlar.
Şuraya.
Allah! Kırdım. Sen mi kırdın?
Ben kırdım. <laughs> Şuraya tahta bir şey koy.
Seni döverim. Lan! Kerem mal mısın ya?
Şuraya bir şey koy.
Koymayacağım.
Neden? Öyle mi yapacağız?
Evet arkadaşlar böyle bir giriş. Şöyle kuyul bir evimiz var.
Evet. Kuyu.
Kerem nasıl kapı koy... Oha Kerem yaptığıma bir baksana.
Ne yaptın?
Şurada çiçeğin üstüne.
Bakayım dur. Bende gözükmüyor. He.
<laughs> Huş ağacı şeyi koyuyorum Keremciğim.
Bakayım.
Daha koymadım. Geri zekalısına bakacağım. Troll.
Oo bakayım. Kapat kapat. Oo şekil.
O koyduğum şeyi kırır bak. Olmaz öyle.
Bak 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 ben bak.
Benimki daha şekil. Kerem'in doku paketi çok kötü. Kerem'in doku paketi çok kötü.
Yalancı. Bu ne lan?
Benimki daha iyi. Ne? Şekil işte.
Ne? Kapının burada da mı şekil oluyor?